Tüm Kırşehirli hemşehrilerimize selamlarımı sunuyorum. Dünya Kalp Günü kapsamında bir bildiri için burada bulunmaktayım. Kırşehir Eğitim Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Biriminde doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Doktor Alp Yıldırım ben. Kalp damar hastalıkları biliyorsunuz dünya genelinde ve ülkemizde ölümlerin başlıca nedeni olarak görülmekte. Tüm dünyada her yıl yaklaşık 20 milyon kişi kalp ve damar hastalıkları nedeniyle hayatını kaybetmekte. Ülkemizde de yine aynı şekilde son 2024 yılında alınan verilerle beraber ölümlerin yaklaşık üçte birinin kalp damar hastalıklarına bağlı olduğu gösterilmekte. Tabii bunlardaki başlıca nedenler ölüm yaşının ilerlemesi, artan kentleşme, sağlıksız beslenme ve yaşam tarzı değişiklikleri ve stres gibi faktörler etkili olmakta. Özellikle işte kalp damar hastalıkları kapsamında koroner arter hastalığı, kalp kapak hastalıkları, kalp yetmezliği, aritmi gibi birçok rahatsızlığı içeren bu hastalık grubu ölümün yanı sıra yaşam kalitesini de ciddi manada etkilemekte. Kalp damar hastalıklarının gelişiminde rol oynayan birçok faktör var. İşte toplumda sık görülen hipertansiyon, diyabet, kolesterol yüksekliği, obezite, fiziksel aktivitede yetersizlik, tütün ve tütün benzeri ürünlerin kullanımı ve sağlıksız beslenme kalp damar hastalıkları gelişiminde ciddi risk faktörleri arasında gösteriliyor. Özellikle bu risklerden korunmak adına yapabileceğimiz düzenli fiziksel aktivite ve dengeli beslenmeyle beraber bu olayları %40, 30-40 oranında azaltabilmekteyiz. Tabii bu risk faktörlerinin kontrolü ve farkındalığın artırılması için tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde 29 Eylül Dünya Kalp Günü olarak kutlanmakta. Ve bu sene özelinde yılın teması hiçbir ritmi kaçırmayın olarak belirlenmiş durumda. Bu şekilde kalp sağlığımızı koruyarak hayatımızın ritmini koruyabileceğimize ve sevdiklerimizle daha çok ve kaliteli zaman geçirebileceğimize vurgu yapılmaktadır. Konunun önemi itibariyle bakanlığımız uygulamaya koyduğu Türkiye Kalp Damar Hastalıkları Önleme ve Kontrol Programı çerçevesinde bireylerin kardiyovasküler risk düzeyini belirlemek, erken teşhis, etkili tedavi ve izlemlerde aile hekimliği birimlerinin daha aktif rol olmasını sağlamak amacıyla hastalık yönetim platformu kapsamında kardiyovasküler risk değerlendirmesi uygulamasını hayata geçirdi. Bu şekilde aile hekimlerimize 40 yaş ve üstü bireylerin yılda en az bir kez kapsamlı kardiyovasküler risk değerlendirmesini yapılması ve elde edilen verilerle kişinin 10 yıl içinde ölümüne neden olabilecek kalp damar hastalığı geçirme riski hesaplanmakta.
Dünya Kalp Günü vesilesiyle herkesi kayıtlı oldukları aile hekimlerine düzenli olarak ziyaret etmeye, periyodik tarama ve izlemlerini yaptırmaya, sağlıklı yaşam danışmanlığı almak üzere en yakın sağlıklı hayat merkezini ziyaret etmeye davet ediyoruz. Unutmayın, kalbiniz sadece vücudunuz değil, hayatınızı da ritimde tutar. Sağlıklı bir kalpte hayatın ritmine ayak uydurun. Sağlıklı beslenin, yeterli miktarda su için, hareket edin. Tütün ürünleri ve alkolden uzak durun. Aile hekiminize başvurarak kardiyovasküler risk değerlendirmenizi yaptırın. Sağlıklı hayat merkezlerini ziyaret ederek sağlıklı hayat danışmanlığı alın. Hastaysanız kontrollerinizi düzenli olarak yaptırın. İlaçlarınızı doktorlarınızın önerdiği şekilde kullanın. Konuşmamı şu sözlerle sonlandırmak istiyorum. Kalbini koru, hayatın ritmini kaçırma.